Allah benimle konuştu ve şöyle söyledi. 10 defa baş kaldırdınız. Emirlere karşı geldiniz. Buna rağmen canınızı bağışlıyor. 20 yaş ve üzeri olan erkeklerin tamamı bu çölde ölecek.
Gidiyoruz.
Tam 40 yıl boyunca bu toprakları her gün karış karış dolaştılar. Allah'a karşı gelenler, isyan edenler öldü. Tanrı'nın canını bağışladığı son boylar çocuklarını kendilerine söz verilen topraklara götürebildiler. İbrahim, İshak ve Yakup'un topraklarına. Geçmişte karşı gelselerdi, sadece iki kişinin, Joshua ve Caleb'ın bu topraklarda farklı bir ruh altında yalnız yaşamasına izin verildi.